Bugünkü gazetelere baktın mı? Tekinerlerin işi bitmiş. Cem Akman istediğini yaptı.
Tekiner Holding sessiz sedasız bitti.
Verdiğiniz bilgilerde bir şirket yok Yılmaz Bey. Adreste bir eve aitmiş.
Teşekkürler, sağ ol. Anlaşıldı, bu şirket paravan.
Tahmin ettiğin gibi yani.
Merhaba Fatih Bey. Bu Cem'in annesine ait olan şirket paravan çıktı.
Paravan mı? İnanın haberim yoktu.
Senden bu şirket hakkında Cem'den bir şeyler öğrenmeni istiyoruz.
Şu an uygun değilim. Açık arttırma başlamak üzere, telefonumu kapatmak zorundayım.
Hangi açık arttırma bu?
Tekinerlerin.
Demek Tekinerlerin.
Açık arttırma başlamak üzeredir. Lütfen katılımcıların yerlerine geçmesi rica olunur.
Kapatmak zorundayım. İyi günler.
Gizli gizli kiminle konuşuyordun?
Şey...
Tanıştırmayacak mısın?
Biraz utangaç bir bayan, tanıştırırım.
Hadi gel.
Tek stile ait villayla satışımıza başlıyoruz. Evin kullanım alanı bin üç yüz metrekare olup yüzme havuzu mevcuttur. Açılışı bir buçuk milyon Y T L ile başlatıyorum. bir buçuk milyon Y T L veren, bir buçuk milyon Y T L verildi. Yok mu artıran? Evet, yok mu artıran? bir yedi yüz elli verildi. Yok mu artıran? iki milyon oldu.
Hakkınızı helal edin.
Asıl sen helal et.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle kızım.
Ömer, hadi.
Tamam, geliyorum.
Anneciğim, ne olur üzme kendini.
Hayatımın en önemli hamlesini yaptım. Filiz'e ulaşmam artık an meselesi.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Çünkü ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım.
Ben buradan ayrılayım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba Filiz.
Merhaba.
Seninle konuşmak istediğim önemli bir şey var. Görüşebilir miyiz?
Tamam, olur.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu kızım? Kimdi arayan?
Cem. Konuşmak istediği önemli bir şey varmış.
Allah Allah, ne olabilir ki?
Bilmiyorum. Bir şey söylemedi.
Artık bu evde mi kalacağız baba?
Evet kızım.
Nereden nereye? Ömrünü villalarda geçir, sonra da gel burada yaşa. Bu evde yaşamaya nasıl alışacağım bilmiyorum. Hiç kolay olmayacak.
Benim odam hangisi baba?
Bilmiyorum kızım. Sonra karar veririz. Bu evde çok oda yok. Belki de aynı odada kalırız.
Ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Cem'e selam söyle.
Tamam.
Odaları gezelim mi seninle?
Hı hı.
Hadi gel.
Ümitsiz bir sevdaydı benimkisi. Gözlerinin karanlığında saklanmış. Bir sana, bir de güneşe hasret. Sen başka bir tutkunun esirisin, ben senin. Artık küçük bir umut bile yok benim için. Gidiyorum sonsuz yalnızlığıma. Elveda sana ve İstanbul'a. Merhaba.
Merhaba. Hazırsan çıkabiliriz.
Tamam.
Ee, ne oldu anlatsana.
Sana göstermek istediğim bir şey var. Gel.
İspanya'ya alışmak kolay olmayacak. Burada özleyeceğim o kadar çok şey var ki. Ne oldu, neyin var?
Gitmeni istemiyorum Aslı. Beni bekleyebilir misin?
Beklemek mi?
Yani eğer beklersen kendimi toparlayabilirim. Seni kaybetmek istemiyorum Aslı.
Cem, bunun anlamı ne?
Senin bebeğin için. Eğer teklifimi kabul edersen ikimizin bebeği olacak. Evlen benimle Filiz. İnan bana her şey çok güzel olacak.
Bak Cem, biz bu konuyu daha önce de konuştuk. Sana olamayacağını söylemiştim.
Seni ne kadar sevdiğimi anlamıyor musun?
Biliyorum. Ama kabul edemem.
Bugünkü açık arttırmada evinizi ben aldım.
Sen mi aldın?
Elinde sihirli bir değnek varmış gibi düşün Filiz. Her şey iki dudağının arasından çıkacak bir tek söze bağlı. Lütfen evet de. Seni ve aileni içinde bulundukları sıkıntılı durumdan kurtarayım. Lütfen evet de Filiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.